Şu anda marka yok herhalde. Markalı olan çevir dediğim varsa çevirebilirim. Dün saat 17.40 sularında misafirim vardı. 4 tane bayan içeriye girdi. Aynı zamanda telefonla müşteriyle görüşüyordum. Bir tanesi beni oyalarken bir tanesi buradan çeşitli ürünlerden hem çantasına hem farklı yerlerine alarak hırsızlık yaptı.
Daha önce geldiklerini düşünüyor musunuz buraya keşif için?
Mutlaka keşif için geldiklerini düşünüyorum. Çünkü gelir gelmez ürünün yerini biliyor ve direkt o ürüne yöneliyor, o ürünü almaya çalışıyor.
Neler almışlar peki?
Tea-Light mum dediğimiz mumlar var, 50'li kalpli. İki paket ondan almışlar. Bir tane burada iyi ki doğdun yazısı var. Ondan almışlar. Görebildiğimiz kadarıyla bir tane de veya iki tane de gelin volkanı dediğimiz bu gelin damat çıkarken yanlardan yükselen, alev gösteren onlardan almışlar. Ve hepsini toplasanız 80-100 lira etmeyecek bir ürün. Yani amaçları nedir bilmiyorum. Hani gelip burada belki isteseler ben bu ürünü onlara vermesem, çalsalar tamam diyeceğim ki haklılar, benden istediler. Ben de vermedim, ihtiyaçlarını karşılamadım, çaldılar. Ama çaldıkları ürün dediğim gibi 80-100 lira etmeyecek bir ürün. Amaçları neydi çok merak ediyorum.
Bir tespit edildi mi peki, bir süreç var mı?
Evet, kimlik tespitlerinin bir tanesi yapıldı, diğerlerinde çalışması yapılıyor. Şahısların hepsinden şikayetçiyim. Gerekli tüm yasal işlemler yapılacak haklarında.
Sanırım siz bu işin zararlı kısmında değilsiniz.
Evet, ben yani bana verdikleri zarar belki 80-100 lira gibi ufak bir rakam olabilir. Kimisine göre ufaktır, kimisine göre büyüktür ama belki yarın başkasına 1000 lira, 2000 lira gibi bir zarar verecekler. Bir an önce yakalanıp suçluların gerekli işlemlerinin yapılmasını talep ediyorum ben yetkililerden.